Konumuz Hadise olacak. Hadise bu aralar her yerde, Hadise konserde, Hadise bir dizide oyuncu, Hadise bir programda konuk, Hadise olmaya devam ediyor. Bakalım neler yapmış bu geçtiğimiz zaman diliminde Hadise.
Sahnedeki dansı çok konuşuldu. İhanet itirafı olay oldu. Eski defterleri açan Hadise'den çok konuşulacak Sinan Akçıl açıklaması. Sahnede, dizide, konuk olduğu programlarda bu ara nereye baksak Hadise çıkıyor. Esas Oğlan dizisiyle oyunculuğa adım atan ünlü şarkıcı reklam çalışmalarına hız verdi. Dijital platformlardaki yapımlara ağırlık veren Hadise özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalarına devam etti. Hayalindeki erkek ve sevgili tercihleri arasındaki fark çok konuşulunca Hadise eski defterleri açmaya devam etti. Vay Sinan vay! Hadise ve Sinan Akçıl'ın fırtınalı aşkı hala hafızalardan silinmedi. Belçika'dan Türkiye'ye gelen hırslı bir genç popçu olan Hadise, Hollanda doğumlu dönemin popüler müzik adamlarından Sinan Akçıl'a hemen gönlünü kaptırdı. İkilinin çok konuşulan birlikteliği Sinan Akçıl'ın Hande Yener'le birlikte olmaya başlamasıyla son bulduğu iddia edildi. Hadiseden yıllar sonra ihanet itirafı geldi. İbrahim Selim'in konuğu olan Hadise isim vermeden nasıl aldatıldığını anlattı. İlişkisinin tüm detaylarını anlatan Hadise ağızları açık bıraktı.
Kendisini çekmiş aynada. Ayna pozları of hiç yakış bir video izledim. O videoyu izlemez olayım.
Hadisenin sosyal medyada çok konuşulan itiraflarında anlattığı eski sevgilinin Sinan Akçıl olduğu iddia edildi. Ünlü şarkıcıdan cevap gecikmedi. Bir paylaşım yapan Akçıl, ben bu hikayeyi bu şekilde hatırlamıyorum tam olarak ama neyse, bir kadının lafı üzerine laf söylenmez, eski defterler çoktan kapanmıştır dedi. Ünlü şarkıcı böylece hikayedeki eski sevgilinin kendisi olduğunu kabul etti. Hadisenin açıklamaları sadece Sinan Akçıl'la sınırlı değildi. İhanet açıklamasının ardından Hadise'den bir itiraf daha geldi. Ünlü şarkıcı internetten takma isimle sipariş verdiğini söyledi. Hadise son yıllarda çok konuşulan ödül törenleri hakkında da konuştu. Birçok kez ödüle layık görülmesine rağmen ödül törenlerinin eski prestijini kaybettiğini söyledi. Dansı da Hadise. Oyunculuk sonrası ünlü şarkıcının sahne performansında da düşüş devam ediyor. Geçtiğimiz ay İzmir'de sahne alan Hadise'nin eski formundan eser yoktu. Bu kez İstanbul'da sahne alan Hadise yine eskiyi mumla arattı. Şarkılarını neredeyse vokallerine söyleten ünlü şarkıcı sahne şovlarıyla dikkat çekti. Konserin bir bölümünde sahnedeki merdivenlere uzanan Hadise'nin dansı sosyal medyayı ikiye böldü.
Kimi kadınlığını aşırı kullanıyor, itici gelmeye başladı derken kimi de her şey çok yakışıyor, çok çekici yorumlarını yaptı.
Şimdi bu son görüntülerle başlayalım. Çünkü asıl kimliği şarkıcı değil mi Hadise'nin? O yüzden Hadise'nin bu son konserindeki yerlere yatıp süründüğü bu halleriyle alakalı sosyal medyaya yansıyan yorumlar. Bakalım yorumcularımız ne yorum yapacaklar. Bu konsere benim çok yakın arkadaşlarım gittiler ve bununla alakalı yapmış oldukları yorum, önümüzde o kadar çok çift vardı ki bu çiftler birbirleriyle kavga ettiler ve kızlar kalkıp konseri terk ettiler şeklindeydi. Sesiyle ilgili olarak da hiçbir şekilde kendisinin şarkıları söyleyemediği, aralarda çıkışlar yaptığı, sesinin de çok kötü olduğu yönündeydi. Siz ne diyorsunuz?
Hadise cinsellik üzerinden yürüyor. Yani bunu uzun bir süredir yapıyor ama şimdi bu şeyde de oynadı ya, bu filmde de oynadı ya, çok tartışılan ve tamamen cinsellikle yoğrulmuş bir senaryoya bağlı kalarak çekilen o filmde de kendisine bir cesaret geldi o filmi çekince de. Demek ki ben buyum, ben istediğimi yapabiliyorum, işte yaptım, oldu, çok da beğenildi, alkışlandı. O platformada çok seyirci kazandırdım. Ben artık istediğim gibi yürüyebilirim özgüveni geldi. Ve bu merdivendeki bu dansı da yatarak bir kadının bir yatakta yapabileceği hareketleri taklit ediyor adeta. Vücudunu yılan gibi kıvrandırarak kendince
Şov yaptı.
bir şov yapıyor. Bu çok yani tartışılır. Sen buraya ait değilsin Hadise. Bu yaptığın sahne şovunla da bunu gösteriyorsun. Zaten çektiği filmde ve bu kafada devam etmenle de bunu gösteriyorsun. Ben doğrusu bunu eleştiriyorum. Çünkü çok yanlış yapıyorsun. Şarkıyla cinselliği mix ederek kendine yeni bir tarz yarattın. Biz Gülşen'i eleştiriyorduk. Sen Gülşen'i filan fersah fersah geçtin. Gülşen senin yanında sadece kıyafetini sahnelediği için, yani olmayan kıyafetiyle sahne üzerinde eleştirdiğimiz için senin yanında çok masum kaldı Hadise. Bu kafayla devam edersen kısa süre sonra duvara toslarsın. Hep beraber de izleyeceğiz seni.
Şimdi Hadise başta olmak üzere artık kadın şarkıcılarımızın Şiraze'yi çoktan kaydırdıklarını görüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, dans edebilirsin.
Evet.
Okey.
Transparan giyebilirsin. Olabilir.
Hı hı.
Her türlü özgürlük alanlarını en iyi şekilde değerlendirebilirsin. Ona da varım.
Hı hı.
Ama artık senin şurası senin özgürlük alanın değil. Bir kere burada çoluğuyla çocuğuyla gelen insanlar var. Nişanlısıyla gelenler var. Sevgilisiyle, kocasıyla, eşiyle gelenler var. Değil mi? Şimdi ben artık buna baktığım zaman bunda bir erotizm var. Değil mi? Gördüğüm şeyi söyleyeceğim. Üst seviyede yaşandığı, yani erotizmin en üst seviyede yaşandığı bir hadiseyi görüyorum ben. Yani daha bunun üstü ne yaşanır bilemiyorum artık. Şimdi burada aslında hadisenin yapmak istediği psikolojik şey, bence hadisenin acil bir destek almaya ihtiyacı var. Yani o yılların o psikolojisini yorduğunu, artık hani ne yapacağını şaşırdığını düşünüyorum. O yüzden de acil bir destek alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hadisede şöyle bir megalomanlık oluştu. En göz alıcı şarkıcı benim. En işte talepkar olan benim. Herkes beni beğeniyor. Bütün erkekler peşimden koşuyor. Yani hep böyle bir şey olmaya başlamış onda.
Hı.
Benim yani ben.
Hı.
Ama hadisenin bunları böyle düşünürken en iyi şarkıyı bulmak için bir çabası yok. Sahnelerinde en iyi şovu, her türlü şovu sergilemek için her türlü şeyi yapıyor ama en iyi şarkıyı nasıl söylerim diye bir çalışması yok. Enteresan değil mi bu? Yani hadisenin açıkçası böyle tür kaygıları kalmadı. Kalmayınca da en kolay şey vokallerin okuması. İşte yerlerde, yani o yerlerin paspas mı yapıyor, ne yapıyorsun sen orada, niye yoruldun mu, ne oldu yani, böyle bir şov <laughs> yani nasıl olur anlamadım ben. Bu bildiğiniz bir erotik şovdur yani.
Şimdi dans gösterilerini anlıyoruz.
Buna ihtiyacı var mı?
Zaten bunu yapıyor.
Tabii.
Çalışıyor da, onun dansçıları var.
Evet.
Onlarla saatlerce çalışıyor. Bu çok olabilecek bir şey.
Evet.
Beyoncé ve Jennifer Lopez'e özeniyor. Okey. Bunu da anlayabiliriz. Hani onları taklit edebiliyor. Ama hiçbirinde ses olmadan şu hareketleri yaptığını görmüyorsun. Beyoncé'nin muhteşem bir sesi var. Hem söyleyip hem dans edebilme yeteneği var. Ve hiçbir zaman şöyle yerlere yatıp böyle <laughs> anlamsız hareketler yaptığını ben daha görmedim. Yani bunun bir açıklaması yok. Bu tamamen konuşulmak için yapılmış bir hareket ve bak burada şu an konuşuyoruz. Hadise dedi ki ben artık konuşulmanın yöntemini buldum. Dişiliğimi ön plana çıkararak, madem şarkılarım, markalarım konuşulmuyor, bedenim ve dişiliğimi ön plana çıkartarak daha fazla nasıl konuşulurum, konuşulursam daha fazla nasıl iş alırım, bunun peşine düşmüş Hadise şu anda.
Nereye kadar?
Yani şu saç rengini de çok beğenirim ama o kadar olmamış ki.
Nereye kadar ama?
O kadar başka biri olmuş ki.
Onda.
Bir de şu an filmin PR dönemindesin. Filmde sen sarı saçlısın. Niye bari bitsin PR dönemin, ondan sonra bu değişikliği yapsaydın.
Bu renk.
O yüzden Hadise'nin duygusal olarak da şu anda mutlu olmadığını düşünüyorum.
Biz evet.
Saç rengini değiştirmesi, bu hareketleri, ilişkisinde de demek ki mutlu değil.
Destek alıyor mudur acaba? Destek alıyor mudur acaba?
Aldığını söylüyor. Bu röportajda aldığını söylüyor.
Burada söylüyor mu?
Röportajda söylüyor ama yani destek aldığı desteğin ona bir faydası yok. Çünkü kimseyi dinlemiyordur bence. Yani usulen belki gidiyordur.
Peki geçelim, şimdi ekranlara da geldi. İbrahim Selim'e konuk oldu Hadise ve yaptığı açıklamalarda yine Hadise oldu. Geçmiş ilişkilerinden bir anı anlattı. İbrahim Selim sordu, dedi ki en son çıkan şarkında onu mu buldun bula bula, git görünme gözüme artık seni istemem. Bu cümleyi en son ne zaman kurdun diye sordu Hadise'ye. Hadise de dedi ki gerçekten çok kötü bir deneyimim var, anlatayım mı dedi. Anlattı ve dünden beri bu konu konuşuluyor. Gelin hep beraber bu konuyu konuşalım. Bir eski ilişkisindeki aldatılma hikayesini kendisinin keşfettiğini anlattı. Ekranlarınıza getirmiştik. Konuyla alakalı da acaba kim diye soru işaretleri varken Sinan Akçıl kendi kendini ele verdi. Hemen paylaşılan bir gönderinin altına ben bu konuyu böyle bilmiyordum ama bir kadın eğer konuşuyorsa lafın üstüne laf söylenmez dedi ve sustuğunu, saygı gösterdiğini, bu konuların geçmişte kaldığını söylemişti.
Hadisenin bu son çevirdiği, zaten ilk ve son filmiyle yürek yediğini adeta demin <laughs> anlatmaya çalışmıştım. 14 yıl önce başından geçen Sinan Akçıl'la bu hadisesini, bu yürek yedi ve cesaretlendi, pohpohlandı, kendisini bir şey zannediyor ya şu anda hadise. Bunu anlatma yürekliliğini gösterdi. Bugüne kadar niye anlatmadın? Neden anlatmadın hadise? Çünkü şu anda sen kendini herkesin üstünde görüyorsun. Bu filmle bir şey olduğunu zannettin sen. Soyunarak o filmde erkeklerle yakın ilişkiye girerek filmde kendini bir şey olduğunu zannettin. O filmin şeyinden, yorumlarından o kadar çok ayaklarını yerden kesildi ki sen tabii kendi içine geldiği tarafından aldın filmin etkisini toplum üzerinde. Bir de filmi eleştirenlere senin ne kötü bir oyunculuk yaptığını ve senaryonun ne kadar çok kötü olduğunu da yazanları dinlesen. İşte o cesaretle 14 sene sonra bugüne kadar anlatamadığı, ben hiç şimdiye kadar bir ünlünün böyle özel bir meselesini ulu orta konuştuğunu, milyonlara anlattığını duymadım. Hadisede hakikaten bir problem, bir sorun var. Ne yapmaya çalışıyor, ne etmeye çalışıyor? Onu artık kendi haftada bir ya da 15 günde bir gittiği psikoloğuyla oturur konuşur ama hadisenin bu anlatımından
Bana inandırıcı gelmedi Bilal Beyciğim, lafınızı kestim ama hiç inandırıcı gelmedi.
neden inandırıcı gelmedi?
Şimdi bakın ya, bir kere Sinan çok akıllı bir çocuk diyoruz her zaman konuşmalarımızda, zekasını konuşuyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi Sinan gibi akıllı bir insanın eğer gerçekten o telefonda saklanacak bir şey olsa, değil mi? Ortalığa saçacağını, sereceğini hiç düşünmüyorum. Bir şekilde onu ya tedbirini, önlemini alabilecek zekaya da sahip bir insan olarak düşünüyorum. Ama şimdi sen uzun yıllar bunu içinde tut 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 tut.
Hı hı.
Ondan sonra kalk açıklama yap. İşte içini dök. Ondan sonra sen ya Allah aşkına çok samimiyetsiz gelmiyor mu size?
Bir de şey, aşk kadınıyım diyordu ya Hadise. Şimdi diyor ki orada röportajda, hani bazı ilişkiler vardır ya diyor, böyle bitmeye yüz tutmuştur artık diyor.
Kendiyle çelişiyor.
Hani sadece karşılıklı bir söylemediğin kalmıştır artık ayrılık konuşmasını.
Evet.
Öyle bir süreçteyken bunu yaşadık diyor. Niye ayrılmadın o zaman?
Evet.
Demek ki aşk birlikteliği değilmiş. Demek ki o zaman belki de Sinan Akçıl'dan bir çıkarı vardı. Demek ki ilişkiyi devam ettirdi. Madem duygun bitti, niye kaldın o ilişkide? Bahane aradın ayrılmak için.
Ya
Ki Sinan da diyor ki aslında o şekilde değildi ama hani hiç konuşmayalım artık, konuşmanın bir anlamı yok diyor. Hani artık iş işten çoktan geçmiş diyor.
hayatım niye olduğunu sana söyleyeyim mi? Bir insan kendindeki eksiklik neyse onun üzerine gider. Eğer bir insan ahlaksız, namussuzsa ben şöyle ahlaklıyım, böyle namusluyumdan girer konuya. Eğer ki bir insan gerçekten mantık ilişkileri kuruyorsa ben aşk kadınıyım, şöyle kadın, yani tam ters psikolojidir bu.
Ha, tersine düşünmek lazım.
Tabii ki ters. Ben yani bu kadar bir insan bir şeyi dile getiriyorsa, çünkü ben dile getirmesine ihtiyaç hissetmem. Çünkü olduğu gibi eğer aşık olduysam aşık olurum.
Evet.
Aşık olamıyorsam olmam.
İbrahim Selim'i de kınıyorum. Hadiseyi karşına oturtmuşsun. 2 saate yakın onunla röportaj yapıyorsun. Hadiseyle ilgili son yıllarda en çarpıcı konuyla ilgili tek soru sormuyorsun. Neden sormadın Ebru Gündeş'in kocasıyla aldatma hikayesini? Neden sormadın İbrahim Selim? Kah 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 kik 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 kahkaha atıyorsun.
Yalnız
Neden o soruyu sormadın?
Hadise sordurur mu sence?
Neden? Hayır efendim, pek çok şeyi soruyor. Her şeyi soruyor.
Sordurur mu hadise?
Yatakta kimi aldattığını, kimin onu aldattığını soruyor efendim.
bir şey söyleyeceğim. Hadise kaç yaşında? Kaç yaşında Hadise?
Boş ver yaşını.
38 falandır, 40'a yakın.
Hayır, bir dakika bir şey değineceğim.
45 olmuştur ha, oldu mu?
Hayır olmadı, 45 değil daha.
Olmadı mı?
Ha, 39.
30, 39, 39,
39 yaşında.
Yaşında.
38, 39.
39, 39.
39 yaşında. Yalnız Hadiseyi çok yaşlanmış ve çökmüş gördüm ben burada. Siz baktınız mı? Bir mimik yapıyor. Allah'ım her yeri kırışıyor. Bak alnı ayrı kırışıyor, burası ayrı kırışıyor.
Çok dokunduruyorsa yüzüne, çok dokunduruyorsa yüzüne.
Bence hayır. Çok yorgun ve çok yaşlanmış gördüm.
Bu arada Sinan Akçıl'ın hadiseyi kiminle aldattığı konusunda da bu yeni bir şey değil zaten. O zamanlar da bu yazılmıştı, çizilmişti. Biz de televizyon programlarında konuşmuştuk. Hande Erçel'in ismi geçmişti. Hande Erçel'le albüm çalışmasına girmişti.
Hande Yener.
Hande Yener'e, affedersiniz, Hande Yener'e albüm çalışmasına girişmişti Sinan Akçıl. Ona şarkılar vermişti. O Büyükdere Caddesi üzerinde Gayrettepe'deki altında alışveriş olan o rezidanstaki 18. Kattaki dairesinde Hande Yener'le albüm çalışırken stüdyo aynı zamanda o daire. Orada da yakınlaştıkları o zaman çok yazılıp söylenmişti. Ve o kişinin de Hande Yener olduğu iddia edilmişti. Ama bu röportajda Hande Yener'e de övgüler düzüyor. Bir de böyle bir şey var. Uçakta barışmışlardı. Hande Yener'le uçakta karşılaşıp barışmışlardı seneler sonra. Demet Akalın'dan hiç bahsetmiyor. Çünkü Demet Akalın bizim programa konuk olduğunda
Evet. Ben
Benim tarafım
şeyle ilgili
Ebru'cuyum dedi.
belli dedi.
benim
Tarafım be.
Ben Ebru, evet. Evet.
kıblem belli demişti ve kendisinin Ebru Gündeş'i desteklediğini söylemişti. Konu bu kadar hala gündemdeyken ona Reza Zarrab ilişkisinin sorulmaması hadisenin İbrahim Selim'in de bir hatasıdır, yanlışıdır, ayıbıdır diyorum.
Sordurtmaz İbrahim'e böyle bir şey. Başta konuşuyor. Bana ne soracaksın? Sorular ne diye söylüyor Hadise. Haluk alıyor soruları zaten.
İbrahim Selim bir soru soruyor. Diyor ki o şarkı keşke benim olsaydı dediğin bir şarkı var mıydı diye soruyor. O da diyor ki evet vardı diyor ama söylemeyeceğim çünkü şarkıyı söyleyeni hiç sevmiyorum diyor. Böyle bir açıklaması da var bu programın içerisinde. Bana gelen bir şarkıydı diyor ama hani başkalarına da gidiyor o şarkılar. Kim hızlı davranırsa şarkıyı o alıyor. Çok patlayan, halen daha çok sevdiğim bir şarkı bu ama şarkıyı söyleyeni hiç sevmediğim için söylemeyeceğim hangi şarkı olduğunu açıklamasını yapıyor.